Arkadaşlar iyi günler. Bugün Çağdaş Türk ve Dünya tarihinde Küreselleşen Dünya bölümünü konuşmaya başlayalım. Artık yavaş yavaş Çağdaş Türk ve Dünya tarihinin de, yani Tarih 4'ün de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Az kaldı, çok az kaldı. 1980'li yıllara kadar nihayet geldik. Sevgili arkadaşlar, burada derse başlamadan malumunuzdur, bu ders serilerini düzenli takip eden arkadaşlar dünyadaki bütün gelişmelerden bahsettiğimizi görmüşlerdir. Şöyle bir soru gelebilir. Bütün bu dünya ile alakalı, 100 yılla alakalı bir okuma yapsak neyi okuyabiliriz? Burada özellikle size Eric Hobsbawm'ın Kısa 20. Yüzyıl 1914-1991 Aşırılıklar Çağı kitabını önermek isterim sevgili arkadaşlar. Eric Hobsbawm önemli bir bilim insanı. Hayli kalın ama son derece güzel bir 20. yüzyıl, kısa 20. yüzyıl tarihi burada yatıyor arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar bu kitaba bakabilirler. Şimdi gelin küreselleşen dünyayı konuşmaya başlayalım. Sevgili arkadaşlar, burada özellikle 80'li yıllar ve sonunda 90'lı yılların başında Sovyetlerin yıkılma sürecini sizlerle konuşalım. Arkadaşlar, Sovyetler nasıl yıkıldı? Özellikle 1980 ve 90 yılları arasında neler oldu? Ona odaklanalım. Öncelikle 1961'de inşaya başlanan Berlin Duvarı 1989'da karşılıklı geçişlere açıldı. Ardından iki kutuplu dünyanın sembolü olan Berlin Duvarı 14 Ocak 1990'dan sonra da yıkılmaya başlar arkadaşlar. Ve nihayet 3 Ekim 1990'da iki Almanya, yani Doğu Almanya ve Batı Almanya birleşti. Haliyle Berlin Duvarı Soğuk Savaş'ın bitişini anlatan en önemli sembol olarak karşımıza çıktı. Bu bir. İki. 1980'li yılların başında arkadaşlar ABD istihbarat servisleri Sovyet ekonomisinin tehlike sinyalleri verdiğini raporladı ABD devletine, Amerikan devletine ve Başkan Ronald Reagan bu dönemde oldukça yüksek maliyetli Yıldız Savaşları ya da orijinal adıyla Stratejik Savunma Girişimi projesini başlattı. Amaç kırılgan Sovyet ekonomisini bu baskıya dayanamaz hale sokmaktı.
Neden? Yıldız Savaşları projesine başlar ise ABD, Sovyetler de karşılık vermek zorunda. Karşılık verdiği anda ekonomisi zaten sallantıda ve yıkılacak. Proje, hikaye buydu. Ki zaten Yıldız Savaşları arkadaşlar uzayda kurulacak istasyonlar aracılığı ile muhtemelen bir savaş durumunda Sovyet füzelerinin uzaydan imha edilmesini içeren gerçek dışı, en azından o dönem için gerçek dışı bir strateji. Tekrar edelim, amaç Sovyetleri bu ekonomik yarış içine çekip yıkmaktı. Ki bunda da başarılı olacak. 3 sevgili arkadaşlar, Yeşil Kuşak projesi. ABD 80'li yıllarda Orta Doğu'da komünizmin yayılmasına karşı İslami hareketleri destekleyecekti arkadaşlar. Özellikle bunu Afganistan'da mücahitleri silahlandırarak yapacaktı. Bu da Sovyetlerin Afganistan'da bataklığa saplanmasına neden olmuştu. Özellikle 1979'da Sovyetlerin Afgan işgali 1989'da son bulacaktı. Sovyetler Afganistan'dan çekilmek zorunda kalacaktı arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, bu projeler, yani işte Berlin Duvarı'nın yıkılması, Yıldız Savaşları, Yeşil Kuşak projesi, bunlar hep dış olgular olarak Sovyetleri rahatsız etti. Ama bir de iç politikadaki gelişmeler var, onlara bakın. Arkadaşlar 1985'te Sovyetlerin başına Mihail Gorbaçov geldi ki küreselleşen dünyada ABD'de Ronald Reagan, Sovyetler'de Mihail Gorbaçov karşımıza çıkar 80'lerde. Gorbaçov kısa süre sonra Glasnost ve Perestroika politikalarını uygulamaya soktu. Bu politikalar sevgili arkadaşlar Sovyetlerin politik ekonomik değişim sürecine girerek yıkılmasına neden olacak. Gorbaçov Ocak 1987'de önce Glasnost'u, ardından da Kasım ayında Perestroika'yı uygulamaya soktu. Peki Sovyetleri yıkıma götürecek bu iki politika aslına bakarsanız Perestroika olarak bilinir tek başına. Ne demek, ne ifade ediyor? Gelin bakalım buna. Arkadaşlar Perestroika yeniden yapılandırma demek. Devleti yeniden yapılandırma. Yani özetle ben açıklayacağım ama özetini söyleyeyim. Devletin komünist yapısından giderek kapitalist sisteme eklemlenme süreci aslında Perestroika.
Nasıl olacak bu iş? Sovyetler ekonomik ve siyasal merkeziyetçiliği ortadan kaldırılmasına dönük bir takım faaliyetlere girecek. Kamuda verimlilik artırılmaya çalışılacak, ekonomik ve toplumsal ilerleme sağlanacak, idari yapıyı yeniden dizayn etmeye çalışacak. İşte bunlar adım adım kapitalist sisteme geçişi simgeleyen hamleler idi. Yeniden yapılandırma, perestroika. Bir de arkadaşlar glasnost vardır ki açıklık anlamına geliyor. Aslına bakarsanız perestroika hareketinin özel bir bölümünü ifade eder. Yani burada sizden perestroika ve glasnost'u bilmenizi istiyorum. Evet ama aslında bu tek bir politikaydı, perestroika. Bunun özel bir bölümü glasnost'tu arkadaşlar. Bu da siyasi merkeziyetçilikten, bürokratizmden sıyrılmayı amaçlayan, daha fazla demokrasi ön plana çıkartan bir hamle olacak idi. Örneğin parti içinde muhalefete izin verme, serbestlik tanıma, rüşvet ve adam kayırmacılığı engelleme gibi demokratik bir takım hamlelere girişme politikasıydı. Arkadaşlar bu iki politika Sovyetlerin sonunu getirdi. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın burada özellikle Gorbaçov'la özdeşleştirilen demokrasi, perestroika, glasnost hamlelerini göreceksiniz ki McDonald's'lar, işte Pepsi'ler, yabancı markalar Sovyetlere yavaş yavaş girmeye başlayacak arkadaşlar. Meşhur bir film vardır, Hoşça Kal Lenin diye, hatırlar mısınız bilmiyorum. Sovyetler dağılmadan önce komaya giren bir yaşlı kadının, Sovyetlere gönül vermiş bir kadının gözlerini açtığı zaman Sovyetlerin yıkıldığına şahitlik etmemesi için çocukları Sovyetlerin devam ettiği izlenimini yaratmaya çalışacak. Hakikaten güzel bir filmdir. Hoşça Kal Lenin izlenebilir. Şimdi burada özellikle Gorbaçov'un perestroika hamlesini başlatmasını ifade eden bir karikatür vardır ki bu domino taşları döner ve Sovyetleri yıkar arkadaşlar. Buradaki CCCP aslında SSCB'nin Kiril alfabesindeki kısaltmasıdır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Gorbaçov'un bu hamlesiyle alt üst olacak arkadaşlar. Son olarak 80-90 yılları arasında karşımıza bir başka gelişme, mesela 89'da nükleer silahları azaltmak zorunda kalacak Sovyetler. Ekonomisi artık zafiyet içindedir ve son olarak yine bu 10 yıllık sürede 1986'da Çernobil faciası karşımıza çıktı. Arkadaşlar Ukrayna'nın kuzeyinde Kiev yakınlarında Çernobil nükleer santrali 1986'da patlıyor. Bakıma alınan santralin 4. reaktöründe meydana gelen patlama Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarından tam 200 kat daha fazla etki yaratacak. Bu etki yağmur ve rüzgarlarla birlikte, hava akımlarıyla birlikte birçok coğrafyayı etkiliyor. Özellikle Türkiye'yi ve özellikle Doğu Karadeniz bölgesini etkiliyor sevgili arkadaşlar. Bu dönemde radyasyon o kadar etkili olacak ki Türkiye ihraç ettiği çayı, fındığı tekrar geri almak zorunda kalacak. Çünkü Avrupa'daki birçok devlet bu ürünleri Türkiye'ye geri gönderdi. Tahmin edin o fındıklar, o çaylar ne oldu? Türkiye'deki vatandaşlara dağıtıldı sevgili arkadaşlar ve bu da Türkiye'de kanser oranlarının artmasını sağladı. Özellikle Doğu Karadeniz'de Çernobil'in etkisinin yoğun olarak hissedilmeye başlanması tepkilere neden olunca bu cumhuriyetin vatandaşları biraz radyasyon iyi gelir söylemlerine maruz kaldı. Bunu bir başbakan söylemişti o dönemde. Aynı zamanda bir başka bakan elinde çay bardağıyla bakın bunda radyasyon yoktur, ben içiyorum bir şey olmuyor diyecek idi. Ama sonraki yıllar bize Karadeniz'de kanser vakalarının giderek arttığını gösterdi. Özellikle 2005'ler gibi Kazım Koyuncu'nun kaybedilişi, kanserden hayatını kaybetmesi, onun bu uğurdaki çalışmaları Çernobil'i tekrar masaya yatırdı arkadaşlar. Dönelim biz tekrar konumuza. İşte bütün bu gelişmeler 1980 ve 90 arasındaki, yani Yıldız Savaşları, Yeşil Kuşak, Glasnost ve Perestroika gibi, nükleer silahların azaltılması gibi, Çernobil faciası gibi birçok politika Sovyetlerin Gorbaçov döneminde adım adım sonunu hazırladı arkadaşlar. Burada özellikle 1990'ların başında artık cin şişeden çıktı. Bir daha da toparlanamadı Sovyetler. Gorbaçov döneminde Sovyetlerin içindeki devletlerin bağımsızlık mücadelesine çözüm bulmak için Egemen Devletler Birliği Anlaşması imzalandı. Ama bu bir çözüm bulmadı arkadaşlar. Birlik içindeki en büyük devlet Rusya Federasyonu lideri Boris Yeltsin önderliğinde 1990'da bağımsızlığını ilan etti ve ardı sıra 1991'de de birçok devlet Sovyetlerden koparak bağımsız devlet haline geldi.
19 Ağustos 1991'de Kremlin Sarayı'na 1917 öncesi Rus bayrağı asılınca artık Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin sonunun geldiği de ortaya çıktı. Sevgili arkadaşlar, Sovyetler dağılınca toplamda 15 devlet karşımıza çıktı Sovyetlerin mirası olarak. İsterseniz bunu burada yazılanlar değil de ben size bir harita üzerinden anlatmaya çalışayım arkadaşlar. En azından bu 15 devleti daha net anlayabiliriz diye umut ediyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yan tarafta 15 devletin kurulma tarihleri var ki ilk olarak Gürcistan ayrılıyor. Burada tam tarihlerini sormayacaklar ama bu 15 devlet nasıl aklımızda kalır? En iyi haritalar bunlardı arkadaşlar. Bunları sizler için seçtim. Bakın şöyle çalışırsanız bence daha iyi akılda kalacak. Önce şöyle 3 Baltık kıyısı devletini alın. Estonya, Litvanya, Letonya. Estonya, Letonya, Litvanya. 3. Ardı sıra Balkanlardaki 3 devleti alın sevgili arkadaşlar. Belarus, Moldova, Ukrayna. Yani Beyaz Rusya, Moldova, Ukrayna. 3 devlet de burada. Rusya en büyük devletti. Rusya'yı alın. Ardından gelin Kafkasya'daki 3 devleti alın sevgili arkadaşlar. Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan ve en son Asya'ya uzanın Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Tacikistan. Asya'daki devletleri de 5 devlet altında toplarsanız bakın 3, 6, 9, 10 ve 15 devlet karşımıza çıkar. Demek ki sevgili arkadaşlar, tekrar edeyim. Önce isterseniz Baltık kıyılarını alın. Estonya, Letonya, Litvanya. Ardından Balkanları alın. Belarus, Moldova, Ukrayna. Ardından Moskova'yı alın, en büyük güç Rusya Federasyonu. Ardından Kafkas devletlerini alın. Yani Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan ve ardından 5 Asya devletini Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ı alarak Sovyetlerin mirası olarak bu 15 devletin karşımıza çıktığını unutmayalım arkadaşlar. En azından böylelikle coğrafi olarak haritada gözümüzde yansımış olur. Peki bu bağımsız olan devletlerle ilgili neler konuşabiliriz arkadaşlar? İsterseniz Ona bir bakalım. Şimdi burada ilk olarak Azerbaycan'ı ele alalım arkadaşlar. 1991'de bağımsız olduğunda bağımsızlık sürecinde başkanı Ebulfeyz Elçibey. Bilmenizi istediğim ilk isim budur arkadaşlar. Gerçek manada bir Türk dostudur. Birçok petrolle ilgili Türkiye'ye imtiyazlar verdiği bilinir Ebulfeyz Elçibey'in. Daha sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev olacak. İkinci bilmenizi istediğim isim budur. Haydar Aliyev ki meşhur bir cümlesi vardır. Biz bir millet, iki devletiz diyecek Haydar Aliyev. Ama Haydar Aliyev'in ciddi anlamda Rus yanlısı politikası olduğunu da söylemem gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar coğrafyada görmüşsünüzdür. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı. Bu dönemde Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye arasında çekilmiş bir petrol hattıdır. Yalnız dikkat edin, bu hat Amerikancı bir hat. Türkiye'nin İran, Rusya, Ermenistan'a karşı geliştirmiş olduğu bir hattır. Coğrafyada muhtemelen bunun siyasi kanadına, boyutuna değinmemişsinizdir. Oraya dikkat edin. Ve son olarak mutlaka bilmenizi istediğim yer Dağlık Karabağ sorunu ve burada karşımıza çıkan Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki Ermenilerin Azerileri katlettiği Hocalı katliamı. Arkadaşlarım 1992'de Hocalı katliamı Dağlık Karabağ sorununda karşımıza çıktı. Azerbaycan Ermenistan arasındadır. Burada Ermeni milisleri Azeri vatandaşları katledecek sevgili arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Çünkü buradan soru gelecektir. Hocalı katliamından hemen Azerbaycan Ermenistan arasındaki bu bölgeye dikkat edin. İnsanlık tarihinin kara lekelerinden biridir Hocalı katliamı. Ermeniler buradaki Azeri vatandaşları katletmiştir. Ebulfeyz Elçibey, Haydar Aliyev, Bakü-Tiflis Ceyhan Boru hattı ve Dağlık Karabağ sorunuyla birlikte karşımıza çıkan Hocalı katliamı. İkinci devlet <coughs> Kazakistan sevgili arkadaşlar. Kazaklar 1991'de bağımsız olduğunda başında Nursultan Nazarbayev vardır. Buna dikkat edelim. İki, Kazakistan'da büyük petrol, uranyum, demir, altın, kurşun rezervleri vardır. Bu yüzden ABD'nin Asya'ya ilgisi fazladır. Kazakistan'a ilgisi fazladır. En fazla yatırım ABD'ye aittir. Ondan sonra ise Türkiye burada ikinci sırada geliyor arkadaşlar. 93'te bir üniversite açıldı burada. Türkistan'da.
<coughs> Türkistan dediğimiz bütün Türklerin yaşadığı bölgeyi kastediyorum ya, o açıdan söyledim. Kazakistan'da Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi açıldı arkadaşlar. Şimdi burada bu üniversiteler biraz da Türkiye'deki cemaatin arabuluculuğuyla, değil mi? Gülen cemaati aracılığıyla açılıyordu Türkiye devletlerde. O yüzden bu üniversiteler daha sonra işte el değiştirdi olaylardan sonra. Böyle bir soru gelebileceğini zannetmiyorum ama Ahmet Yesevi Divanı Hikmet değil mi? Tarih birden hatırlarsanız konuşmuştuk. Ahmet Yesevi ilk tasavvufçuydu. Divanı Hikmet ilk tasavvuf eseri olarak bilinirdi. UNESCO 2016 ya da 17 Ahmet Yesevi yılıydı. O yüzden Piri Türkistan olarak bilinir kendisi. Türkistan'ın piri ve kaynağın başındaki serçeşme. Kaynak tasavvuf kaynağıydı. Bence buna dikkat ediniz arkadaşlar. Bir başka gelişme 91'de Semey nükleer deneme alanını kapattı Kazakistan. Bu açıdan gönüllü olarak nükleer silah deposundan vazgeçen ilk devlet oldu. 49'da Sovyet rejimi altındayken açılmıştı. Elbette Semey diye yazılmıyor. Orijinal adı var ama en azından müfredat kapsamında böyle bileceğiz. Üçüncüsü Kırgızistan. Askar Akayev döneminde liderliğinde bağımsız oldu. Askar Akayev. Kırgızistan'da yine Türkiye ile Manas Üniversitesi açıldı. Yine Kırgız-Türk dostluğunu anlatan bir üniversite. Manas Kırgızların en önemli destanıydı. En uzun destan olarak bilinir. Kırgız Hakanı Manas'ın kahramanlıklarını anlatıyordu, hatırlayın. Şimdi bir üniversite açıldı ki zaten bunu Manas'tan çıkartabiliriz. Ama özellikle Kırgızların yetiştirdiği en büyük yazarlardan biri Cengiz Aytmatov'dur sevgili arkadaşlar ki bu daha önce çıkmış bir sorudur. Eminim birçoğunuz bunu biliyordur zaten. Özbekistan. Arkadaşlar Özbekistan'da Özbek lider İslam Kerimov liderliğinde bağımsız oldu. Özbekçe resmi hale geldi. Burada benim açıkçası beklediğim isimlerden biridir İslam Kerimov. Çünkü 2016'da beyin kanaması geçirerek hayatını kaybetti. O yüzden dikkat edin sevgili arkadaşlar. Özbekistan değil mi? Ki kurucu lideri 2016'da beyin kanaması geçirerek hayatını kaybeden Özbeklerin 91'deki bağımsızlığındaki lideri kimdi diye bir soru gelebilir. Bu güncelde de gelebilir. Dikkat. Türkmenistan Sapar Murad Niyazov önderliğinde kuruldu. Arkadaşlar Türkmenistan Türkmenistan Sovyet sanayisinin ham madde kaynağı olarak bilinir. Bunu unutmayalım. Neden? Orta Asya Cumhuriyetleri içinde en büyük doğal gaz rezervine sahip devlet Türkmenistan'dır arkadaşlar. Dikkat edelim. Sapar Murat Niyazov tarafından kuruldu 91'de. Aşkabat'ta yine Türkmenistan Türk Üniversitesi açıldı. Dikkat edin, Manas Üniversitesi, Kazak Üniversitesi, Türkmenistan Türk Üniversitesi gibi bunlar dostluğu geliştirmek isteyen, elbette Türk dilinin yaygınlaşmasını isteyen okullar idi. Burada sevgili arkadaşlar dikkat ettiyseniz Azerbaycan favori olarak duruyor karşımızda. Nükleer deneme alanını kapatan, gönüllü kapatan Nursultan Nazarbayevli Kazakistan'a dikkat edin. Özellikle Cengiz Aytmatov, Askar Akayevli Kırgızistan'a dikkat edin. İslam Kerimov bence tehlikeli bir soru. Dursun kenarda sevgili arkadaşlar. 2016'da hayatını kaybetti. Ve Asya'nın en zengin doğalgaz rezervine sahip devleti de Türkmenistan olacak. Ama Azerbaycan'ın favori olduğunu anlamışsınızdır, öyle değil mi? Peki BDT, Bağımsız Devletler Topluluğu 1991'de karşımıza çıktı sevgili arkadaşlar. Bağımsız Devletler Topluluğu Sovyetlerin dağılmasından sonra Almatı, Kazakistan'da Almatı zirvesiyle 11 cumhuriyetin katılımıyla kurulmuş bir topluluk idi arkadaşlar. Şimdi <laughs> diyeceksiniz ki yahu madem bir araya gelmek istiyordunuz Sovyetleri neden yıktınız? Ama işte buradaki fark şudur. Bu devletler Sovyetlere bağlıyken Sovyetlerin uydusu konumundaydı. Sovyetlere bağımlıydı. Burada Bağımsız Devletler Topluluğu kendi bağımsız devletlerinin kendi iradeleriyle katıldıkları bir yer, istedikleri an çıkabilir. Peki neden kurdular BDT'yi? Neden kurmasınlar? Tek başına kalırlarsa ABD'nin yemi olurlar, tuzağına düşerler. O yüzden arkadaşlar bir araya gelmek zorunda kaldılar. Ukrayna, Belarus, Moldova, Rusya, Azerbaycan, Ermenistan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan ve sonradan 93'te Gürcistan eklendi sevgili arkadaşlar. 12 devletli bir topluluktu ama daha sonra 3 devlet ayrıldı. Burada sevgili arkadaşlar size devletleri sorarlar mı? Zor bir soru olur ama zaten dikkat edin. Hani şu Sovyetler yıkıldıktan sonra 15 tane devlet konuşmuştuk ya. Tamam, Baltık kıyılarındakileri yani Letonya, Litvanya, Estonya bir tarafa bırakın, alın size 12 tane devlet.
Bak hesap çıkıyor ortaya, öyle değil mi? Ama bu 12 devletten 3'ü de sonradan ayrıldı. Bugün 9 devletlidir arkadaşlar. Şimdi bakın, Türkmenistan 2015'te ABD ile ilişkilerini güçlendirdiği için buradan ayrıldı. Gürcistan 2008'de, buraya bir yıldız koyun, Güney Osetya Savaşı'ndan dolayı BDT'den ayrıldı. Güney Osetya'da Rusya ile savaştı. Rus tankları Gürcistan'a girdi arkadaşlar ve Güney Osetya'dan Gürcü ordusunu çıkarttı. Gürcüler de bunu protesto için 2008'de ayrıldı. Zaten 93'te girmişti. Şimdi 2008'de ayrıldı. İkinci devlet ve 3. Ukrayna 2014'te Rusya'nın Kırım'ı işgalinden dolayı, ki Ukrayna'da biliyorsunuz Amerikancı bir hükümet vardı. Rusya'da protesto için bunu kabul etmediği için Kırım'ı işgal etmişti. Dolayısıyla Ukrayna'da ayrılacak arkadaşlar. Demek ki Türkmenistan, Gürcistan ve Ukrayna ayrılınca toplam 9 devletli bir topluluktur BDT. Arkadaşlarım isterseniz bunun haritasını da sizler için paylaşayım. Bakın devletler bunlar işte tabii şu anda 9 devlet var ama hani Gürcistan'da olduğunu düşünürseniz o Baltık kıyılarını almayın. Ne vardı? Bizim Balkanlarda işte Moldova, efendim Belarus ve Ukrayna vardı. Hatırlayın ki Ukrayna çıktı biliyorsunuz. Üçü öyleydi. Azerbaycan, işte Gürcistan, Ermenistan vardı. Nerede? Kafkasya'da ve onun dışında Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan. Bunlar da Rusya ile birlikte arkadaşlar, hatırlayın 15 devlet vardı ya, bu 15 devletin Baltık kıyılarını almazsanız, yani Letonya, Litvanya, Estonya'yı almazsanız bağımsız devletler topluluğu 12 devletten oluşuyor idi. Ama gördüğünüz gibi 9 devleti var bugün. Neden? Özellikle Türkmenistan 2015'te çıktı. 2014'te Ukrayna çıktı ve özellikle 93'te giren ama 2008'de Güney Osetya Savaşı'ndan dolayı ayrılan Gürcistan 1, 2 ve 3 devlet ayrıldı arkadaşlar. Dolayısıyla bu devletleri bilmenizi istiyorum. Peki, bağımsız devletlerle alakalı da bunu toplayabiliriz sevgili arkadaşlar. Yugoslavya Savaşı'na geçelim sevgili arkadaşlar.
1991 ve 95 yılları arasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'daki en kıyıcı, en vahşi savaşlardan birisidir Yugoslavya İç Savaşı. Arkadaşlar, Yugoslav lider Josip Tito 1945'te Yugoslav Federal Halk Cumhuriyeti'ni kurmuştu, hatırlayın. Nazilere karşı savaş yapmış ve Nazileri çıkarmıştı Tito önderliğinde partizanlar. Şimdi Yugoslavya Federal Cumhuriyeti 6 devlet ki bu Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Sırbistan, Karadağ ve Makedonya'dan oluşur. İki de özerk bölgeden ibarettir. Vojvodina, Hırvat sınırında Sırpların ve Kosova. Bunlar da ki daha sonra Kosova'da biliyorsunuz bağımsız bir devlet olacak idi ki onu da bakın burada konuşacağız. Demek ki Yugoslav Federal Devleti Josip Tito 1980'de ölene kadar Yugoslav Federal Halk Cumhuriyeti altında son derece barışçıl, son derece güçlü bir devlet olarak var olmuş idi. Peki sonra ne oldu? Tito ölünce arkadaşlar bu 6 federe devleti dönüşümlü başkanlık sistemine geçtiler. Ancak 1987'de Slobodan Milosevic darbeyle Sırp Komünist Partisi'nin başına geçince Yugoslav Federal Ordusu ki Avrupa'nın güçlü ordularından biridir, Sırpların kontrolüne geçti. Yani Sırplar bu federal devletler yerine Sırpların önderliğinde bir federal devleti savunmaya başladılar ve işte böylelikle de Yugoslavya parçalanmaya başlayacak arkadaşlar. Şimdi burada kısa bir mola verelim. Dönüşte kaldığımız yerden Yugoslavya'nın parçalanmasını konuşalım arkadaşlar.